Merhabalar arkadaşlar, H G M KÜRE Dijital Atlas uygulaması içerisinde profil nasıl çıkartılır bunu göstereceğim size. Öncelikle H G M KÜRE uygulaması içerisinde yapmamız gereken bir e, kaç tane ön ayar var. Hemen bunları size göstereyim. Şurada bakın araçlar menüsü var yukarıda. Bu araçlar menüsü içerisinde seçenekler alt menüsü var. Burada mutlaka ama mutlaka arazi katsayısını değiştirmemiz gerekiyor. Bakın şurada hemen genel menüsü içerisinde arazi gösterim Z katsayısı. Bu e, dörde kadar izin veriyor program buna ama dört çok fazla abartı oluyor. Gerçekten uzaklaşmış oluyoruz. Genelde iki ya da bir nokta yedi şeklinde yapabilirsek çok daha iyi olur. Bunu e, isterseniz buradaki oklarla değiştirebilirsiniz. İsterseniz e, klavyeyi kullanarak kendinize girebilirsiniz elle arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra tamam diyoruz. Burada önemli bir unsur daha var. Burada var olan görüntü altlığımızı yüksek çözünürlük yapmak istiyorsak bunu da ayarlamamız gerekiyor. Bu da yine yukarıdaki menü içerisinde gösterim var. Gösterim menüsü içerisinde şurada bakın temel görüntü altlığı. Bu temel görüntü altına tıkladığımızda H G M KÜRE içerisinde en yüksek yersel çözünürlüğü ortofotolar veriyor ki oldukça yüksek çözünürlüktür bunlar gerçekten. Burada bu yeşil tik olarak seçili olmalı ve en üstte olmalı değerli arkadaşlar. Bunu bir başka videoda sizlere nasıl yapılacağını göstermiştim. O yüzden burada buna girmiyorum. Ha, bunu yapmak zorunda değilsiniz ama yüksek çözünürlük elde etmek adına görsel olarak güzel oluyor. Bunları yaptıktan sonra biz hangi bölgeyle ilgili arazi profili çıkartacaksak oraya yaklaşıyoruz ya da büyük ölçek küçük ölçek bu çalışmamıza göre değişir. Mouse'unuzun tekerini kullanarak ileri geri hareket ettirerek yaklaşıp uzaklaşabileceğiniz gibi yine e, mouse'unuzun e, sağ tuşuna basılı tutarak ileri geri yapıp yaklaşıp uzaklaşabilirsiniz. Mouse'unuzun tekerine basılı tutarsanız eğer bu şekilde yukarı, sağa, sola, aşağıya da üç yüz altmış derece e, hareket ettirebiliyorsunuz. Bu tamamen sizin ne istediğinize bağlı. E, Türkiye'de ya da dünyada herhangi bir yeri seçebilirsiniz ama genelde Türkiye'deki bölgeleri çok daha iyi veriyor. Bunu da hemen söylemek isterim. Çünkü yükseklik verisi burada çok daha doğru ve iyi. Burada ben Uludağ ve çevresini çok kullanıyorum. Eğitimlerde de bunu çok kullanıyorum. E, profil çok iyi veriyor çünkü hem görüntü olarak da çok güzel. Bu işlemi yaptıktan sonra istediğimiz e, görüntü açısına geldikten sonra bakın yukarıda C B, bu C B S menüsüne tıklıyoruz. Profil al. Profil al menüsüne tıkladığımız zaman değerli arkadaşlar böyle bir pencere çıkacak karşımıza. Bunu sol mouse'la tutup ekranımızın istediği noktasına taşıma şansımız var. Ee, yine şuradan yukarıdan kulakçıklarından tutup sağlı sollu büyütme şansımız da var. Birazdan bunları size göstereceğim nasıl uygulamalar yapabileceğinizi. Burada öncelikle bu profil menüsüne girdiğinizde bakın şöyle ekrana otomatik olarak bir ve iki diye e, nokta attı. Bunlar yanıp sönüyor. Mouse'unuzun sol tuşuna basılı tutarak bunları istediğiniz yere taşıyorsunuz. Bunları taşırken dikkat edin. Burada ekrandaki bu profil yüzeyi de hareket ediyor bakın otomatik olarak buna bağlı olarak. ikiyi de taşıyabilirsiniz. İstediğiniz noktaya taşıyabilirsiniz. Burada hemen şu profil çizgisi üzerinde yeşil ve kırmızı ne diye soru sorabilirsiniz. Aklınıza gelebilir. Yeşil burada bir numaradan baktığınızda sizin görebileceğiniz yer. Bir nebze görünürlük analizi diyebilirsiniz. Bu kırmızı yüzeyler ise sizin göremeyeceğiniz yerler değerli arkadaşlar. Tabi burada birinci noktayı temel alıyor yazılım. Birinci noktadan baktığınızda bakın burada da yeşil alan ne kadar görebilirsiniz. Bunları hangi mesafede görebilirsiniz? Size burada veriyor metre olarak uzaklığı burada size veriyor. Bunu kilometre olarak da araçlardan değiştirebilirsiniz. Burada ikiyi de sadece oynatabilirsiniz. Yine isterseniz burada sol mouse'a basıp profil üzerine üçüncü bir nokta oluşturabilirsiniz. Bunu uzatabilirsiniz. Yanlışlıkla bir nokta attıysanız sağ mouse'a tıklıyorsunuz, siliyorsunuz. Ama kesinlikle iki ve biri burada profilden kaldıramıyorsunuz arkadaşlar. Bunu net olarak belirtmek isterim. Burada şimdi bu profil penceresi üzerine ne gibi değişiklikler yapabiliriz? Bakın şurada ölçüm aralıkları var. Bu ölçüm aralıklarını değiştirebilirsiniz. Ne gibi? Bakın ölçeği değiştirdiğinizde siz ölçüm aralıklarını buradaki profildeki ayrıntı da değişiyor. Ne kadar ayrıntı yaparsanız nokta sayısı o kadar artıyor. Bakın ayrıntı daha fazla oluyor. Burada etiket denilen bölüm var. Bu etikete tıkladığınız zaman burada arazideki yüksekliği buraya atıyor. Bakın çok ayrıntı yaparsanız şu ölçüm aralıklarında yüksekliği göremiyorsunuz. O yüzden burada ayrıntıyı nasıl istiyorsanız, nasıl görsel bir değerlendirme yapacaksanız ya da öğrencilerinize nasıl bir çalışma yapacaksanız buna göre ölçeği ayarlamanız gerekiyor. Bir nebze ölçeğin haritaya etkisi diyebiliriz. Tabii bu pencereyi büyütüp buradaki ayrıntıyı ölçüm aralıklarını arttırdığınız zaman daha iyi sonuç alırsınız. Bu pencerenin boyutuna, büyüklüğüne göre değişiyor. Tabii burada yine şuradaki bakın artı eksiden buradaki profile yaklaşıp uzaklaşabiliyorsunuz. Yine bakın şuradaki e, büyüteç özelliğini kullanarak sol mouse'a basılı tutup şu şekilde yaklaşıp uzaklaşabiliyorsunuz. Sol mouse'a basılı tutup sağa doğru çekerseniz profile yaklaşırsınız. Sola doğru çekerseniz profilden uzaklaşırsınız değerli arkadaşlar. Burada yine yazdırma imkanı sunuyor size. Buna tıkladığınız zaman bunu P D F olarak yazdırabiliyorsunuz ya da doğrudan bir yazıcıya bağlıysanız buradan yazdırabiliyorsunuz. Dikey ve yatay seçenekleri size burada sunuyor. Bir güzel özellik daha var değerli arkadaşlar. Onu da hemen e, size burada belirtmek isterim. Bunu isterseniz katman olarak bakın şurada sol altta katman olarak şuradaki size ait benim katmanlarım kısmına yerleştirebilirsiniz. Bakın benim katmanlarımı ekle dediğinizde burada tamam diyorsunuz. Bakın buraya attı böylece sizin profilinizi. Bir sonraki açtığınızda bunu e, kullanabilirsiniz.
Tabi burada koordinatları yine başlangıç ve bitiş olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ee, burada koordinatlar kısmında şu e, görüş analiz değerleri var. Bu gözlemci ortalama bir insan boyu bir yetmiş bir yetmiş beş otomatik olarak ayarlıyor. Sizin şu birin başlangıç yüksekliğini ayarlıyor. Yani kaç metreden bakıyorsunuz profile, onu ayarlıyor. Çok fazla burada mühendislik çalışma yapmıyorsanız bu çok fazla sizin işinize yaramayacak. Bakış açınızı da değiştirebilirsiniz burada. Yine dediğim gibi mühendislik bir çalışma yapmıyorsanız çok fazla sizin bu işinize e, yaramayacaktır. Burada hemen güzel bir özellik daha vereyim. Eğer çok daha fazla ayrıntı istiyorsanız H G M Küre'de bunu çok mükemmel ayarlamışlar gerçekten. Şurada bakın soru işareti var. Bu soru işaretine tıkladığınızda burada bu profil seçeneği, simgesi, menüsüyle ilgili hemen hemen bütün özellikleri size sunmuş değerli arkadaşlar. Bunu bir kitapçık şeklinde de sizler getirebilirsiniz tabii ki. Farklı analizlerde yapma olanağı size veriyor. Dolayısıyla profil çıkarma işlemi bu kadar kolay ve mükemmel. Bakın bu kulakçıktan tutup istediğiniz gibi küçültüp değiştirebiliyorsunuz. Burada istediğiniz gibi yine ekrana sol mouse'la basılı tutup ya da sağ mouse'la basılı tutup ileri geri ya da mouse'unuzun tekerine basılı tutup ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. İsterseniz bunlara izoipsleri de ekleyebilirsiniz. Bir e, önceki videolarda bunları size göstermiştim. Burada profil alma kısmı bu şekilde değerli arkadaşlar. Sorunuz olursa yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.